Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün ee, Trafik Racer oynayacağız. Ee, ana menü diyelim. Ben burada kaldığım için.
Anam niye girdi? Devam etseydin.
Evet. Yok ya.
Bir birinci videonun devamı işte. Tamam kaldı yerde.
A- arkadaşlar dakika kalmadığı için şey yaptık.
Arkadaşlar birden kesildi valla.
Evet arkadaşlar, şurada şurada e, ana menüde ayarlar var.
Biz de anlamadık. Aniden kesildi.
E, mesela ben ben ivme yapmıştım. Tuş. An analog ivme.
Arkadaşlar tuşta aniden dönmesi gerekiyor. O yavaş dönüyor.
Ben ivme şey demek. Evet arkadaşlar. E, kötü bir ses gelmiş olabilir. Evet.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar evde bir tane köpek var.
Anladım, tamam.
Ay gülmekten ölüyorum ya. Arkadaşlar köpek de öyle bir osurdu ki. <laughs> Zor dayanıyoruz burada arkadaşlar.
Kibar olalım biraz.
Arkadaşlar burada zor dayanıyoruz.
Evet. Bu bu bu, bu ben e, şey yaptığım için e,
<laughs>
Ege tamam. E, e, bu bu arabayı ben e, yani bu oyunu ben e, şeyde oynadığım için, az oynadığım için bu, bu arabaya kadar geldim.
Çok sinirli. Şey.
Evet.
Arkadaşlar fakir parası yok.
Evet arkadaşlar, şurada ben, ben bunu al, almak istemedim. Çünkü param var, direkt bunu aldım. Ee, bu bedava geliyor yani video, bir dakika, video izleyerek bunu kazanabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de sesi çok kötü.
Zaten en en video şeyin en şeyi bir, bir birinci araba bu zaten.
En beleşi bu valla. Aynen.
Sonra
En sondaki de gördüğünüz zaten.
şunlar var.
Benim arabam bu.
Evet.
Biliyorsunuz.
E, Ege'nin de şeyi var.
Araba.
Yani
Aman arabası.
ben bunu alacağım.
Telif yemeyelim lütfen.
Ve ben bunu alacağım Ege. Bunu alacağım.
yirmi beş. Ben bunu alacaktım da almadım. Evet. O B M W. Bu da Tofaş. Tofaş.
Evet, oyna diyelim.
Kaç dakika olmuş? Uy.
Oyna.
Belim çok ağrıyor var ya.
Ee, bizim e, şeyimiz var. D- dakika olduğu için şey yapıyoruz.
Biraz
Bunu e, yüzde yüz olmasın da otuz iki yapsın.
biraz hızlı yapacağım. Hı.
Çöl diyelim.
Arkadaşlar hızlı yaptım çünkü yapıştırıyor sınırlı.
Evet, çok çok ses geliyor galiba. Kısmayacağım, boş verin.
Evet, ben serbest'e girdim. Çünkü böyle diğerlerinde böyle bunların kenarlarından geçince e, şey oluyor. Para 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 kazanıyorsun.
Yakınından geçince. Aynen yakınından geçince arkasından.
E, ama bu bu serbestte bir, bir kahve işareti var. O serbest demek, yani yazdığında okuyabilirsiniz. E, serbest sen serbestte para kazanmıyorsun. Böyle öylesine dolaşıyorsun.
Arkadaşlar bunda e, yabancı dil de var.
Evet, çarp çarptım bir daha.
Yani Türkçe o ayarlanıyor zaten. Başka dillerle de ayarlanabiliyor.
Evet arkadaşlar. E, da, dakikamız do, dolabilir yani biz a,
İkinci videoyu da çekeceğiz zaten. Üçüncü video hatta.
evet e, şey biz yanmadan bitmiş olabilir. Yani önceden diyelim a, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ha arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, yorumlarda bu yani biraz kekemiyor. Kekeliyor. Onunla dalga geçmeyin. Valla şikayet edebiliriz arkadaşlar. Onunla dalga sakın geçmeyin. Cidden geçmeyin.
Evet, evet arkadaşlar video durdurduk. Evet arkadaşlar nedense çölün e, yarılmış kısmında şeyler var. E, arabalar kaza kaza yapmış ama aynı aynı araba. Bir de e, motosiklet şeyinde e, neydi?
Oyun.
Oyununda e, tek bir tane motor var. Diğer kamyon, araba.
<laughs> Aynen.
Bu, bunda da motosiklet yok. Nedense.
Arkadaşlar valla çok saçma. Motor olsaydı en azından bu motoru çarpsaydı bir şey olmazdı.
Evet.
Zaten bu beş yüz kilometre hızla gidersen gider.
Mesela şu gün, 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 günlük bonus da var. Günlük bonus da şeydir.
Ambulans.
Ee, evet ambulans var bunlardan. Freni açınca bir de onun bir değişik bir kornası oluyor. Bunu evet bunu kornası böyle.
Ambulans kornası.
Diğeri vot diye.
Arkadaşlar e, ambulans kornası şöyle du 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 du. Aynı böyle.
Evet bir basalım.
<laughs> Gitmedi.
Ba bazıları çek çekilmiyor. Ama bazıları çok rahat çekiliyor. Dur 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 kaza yapacağız. Çekilmiyorlar arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar çok saçma.
Çekilmiyorlar. İnatla galiba. Evet arkadaşlar şu küçük çekildi.
<laughs>
Çok komikti o.
O çekti, çok komik ya.
Ege dur. Evet arkadaşlar şöyle aniden durdurunca siyah siyah şeyler çıkıyor.
Arkadaşlar bu nasıl bir köpek? Arkadaşlar
Evet şu anda kullandığım Tofaş galiba.
değil. Eee Murat yüz otuz bir.
Şeydi. Evet.
Arkadaşlar bu köpek de bir durmuyor yerinde ya. Biz yemek verdik, kuru fasulye verdik. <laughs> Sabahtan beri, sabahtan beri bir görseniz arkadaşlar.
<laughs> Ar- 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 arkadaşlar köpek değil. Ege. Arkadaşlar <laughs> Ege e, osuruyor. Yani
Arkadaşlar yalan söylüyor. Arkadaşlar köpek osuruyor bilmiyorum.
arkadaşlar ba ba bana mı inanıyorsunuz Ege'ye mi?
Baksana oğlum arabayı. Bana.
Şu anda yüz bu da geldi şeye yüz sekiz kilometreyle gidiyor.
sekiz. Araba çok çok yavaş.
Ama diğeri sesi çok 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 doluktü. Evet.
Alo çocuğum, ne yapıyorsun?
<laughs>
Alo çocuğum.
Ar arkadaşlar dedem <laughs> dedem geldi. Dede e, o, oyun oynuyorum.
Wow.
Ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum sen oğlum.
Vallahi bir şey yapmıyorum. Oyun oynuyorum.
Hangi oyun oynuyorsun?
Vallahi o çekiyorum. YouTube'a atacağım.
Hangi yapım?
YouTube var ya, YouTube. Böyle videolar var onda.
Kim atıyor videoları?
Ben atıyorum ben.